Evet, <clears throat> evet arkadaşlar, bugün sizlerle Cowboys and İndias çekiyoruz. Um, Hive serverında. Ve kral olmadım, yaşasın. Kral olmaktan nefret ederim, onu söyleyeyim. Ee, eğlenceli bir oyun. Hive F C'de görebilirsiniz böyle tüy şeklinde ım, annemi. Şuradan yandan geliyorlar bu arada. Bu arada tam formunda gibi konuşacak. <laughs> Aa, çok hızlı konuşuyorum baby. Çok hızlı konuşmaya başladım nedense bugünler. Belki size öyle gelmiyor olabilir ama bana öyle geliyor ve e, az önce yüz yirmi iki F P S alıyordum. Görüyor musun? Az önce yüz yirmi iki F P S alıyordum. Şimdi otuz dörde düştü. Sen bu nasıl bir şey ya? Fake bu, fake atıyor, fake. Öyle yani. Oh, baskına gel, baskına. Okum var. <laughs> Bizim kural oh. Fucking up the P C. <clears throat> Arkadaşlar bunu çekesim geldi. <clears throat> Çok eğlenceli. Ya siz bilmem ama ben bunu oynarken eğleniyorum. Arada şarkı açıyorum falan. İyi oluyor. Çok güzel oluyor. <laughs> İşte ee, bugün konum yok. Pek de bir konum olmasını beklemiyorum şu an. Aklıma pek konu gelmiyor. Şu an bir konu düşünmeye çalışayım. Bir dakika. Tek başıma çekiyorum bu arada. Hem arkadaşlar bu arada e, Survival serisi gelecek. Gelecek attı. Geldi bile. Ee, Survival videosu çektik. Bunu ondan sonra çekiyorum. Ee, ondan normalde bütün e, üç kişiyiz ya biz, biz şimdi e, kanalda normalde üç kişiyiz, bunu biliyorsunuz ama Arda yani üçüncü kişi pek videolara katılamadı. Ama o videoya katılacaktı ki annesi izin vermedi. O yüzden e, ikinci survival videosunda e, o da gelmeye çalışacak. Ar-, sadece e, Alp diye bir konuğumuz var biliyorsunuz. Bazı videolarımıza katılıyor. E, Gökhan da var ama Gökhan e, Skype'da değil sadece. İlk Skype'da karıştı. Onun da annesi bir şeyler oldu. Anne, onun da annesi de annesi bir şeyler dedi. O sadece <clears throat> bilgi, o sadece oyundaydı. Skype'da değildi, yazıyordu. Biz sadece Alp'le e, Skype'da konuşuyorduk. Onu da atacağız zaten. Bir yarım saatlik bir video. Baya e, arkadaşlar rahatsız olabilirsiniz ama biraz fazla sesli ama olsun. Arkadaşlar bu e, artı iki like istiyorum. Ay, artı iki like istiyorum. E, arkadaşlar e, <clears throat> şeyimiz arttı. E, abonemiz biraz arttı. E, yirmi yedi, en son baktığımda yirmi yedi idi galiba. Pek hatırlamıyorum ama. E, abone olanlara çok sağ ol. E, çok size te-, çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. E, videolar... Aa, vurmayın bir ya. Konuşuyoruz şurada. Videolar bir dakika.
Ay, Global Ping yazdırmadınız biz sizde. Global Ping. Arkadaşlar bu arada e, videolar artık hafta sonu gelecek sadece. E, çünkü bizim hafta içi oynamamız yasak. E, sakın artık hafta sonları video gelecek artık yani. E, kimse çekmezse ben çekeceğim. Ben çekeceğim. E, ben çekemezsem belki e, Gökhan çekebilir. Arda da çekebilir. Ama hiçbirini çekemezse e, o zaman belki e, hafta sonu e, büyük ihtimalle iki tane video gelecek. Cumartesi pazar. Ama e, belki cumartesi pazar hiç video yükleyemezsek belki e, diğer haftaya e, belki daha fazla video yükleyebiliriz. O yüzden siz ayrılmayın kanaldan derim. Ya bizim suçumuz değil yani. E, annelerimiz daha, ben de daha iyi, daha çok aktif ol, aktif, <laughs> aktif söylemedim. Aktif olmak isterdim ama maalesef olmuyor. Annem filan. Aslında belki e, zorlasam olur da o da biraz beni fazla zorlar gibi. Her hafta içi her gün video. Hmm, düşünmem lazım onu. Sorarım bir gün. <laughs> Ya da gizli gizli çekebilirim. Meleke böyle. <laughs> Ajans Press. Ay marka söyledim ya. Ajan diyecektim ama ağzımdan o çıktı, özür dilerim. Ya elime kılıç alamıyorum. Ama bu fark ettiyseniz e, bayağıdır. <clears throat> Bayağıdır nasıl diyeyim, Hunger Games videosu, Survival Games videosu gelmiyor. Onun nedeni M C S G bir sekize geçti ve bir sekiz e, çok kasmıyor da kasıyor yani video, yani ben bu yüz yirmi iki F P S'ten otuza falan düşünce o yarım kalp aldı. Yani yüz yirmi F P S alırken böyle otuzlara yirmilere düşünce ben bir sekizde ne olur hiç düşünemiyorum. O yüzden çöker maazallah şimdi. Tabii benim ım, bir sekizim de açılmıyor normalde. Bu arada o, bu oyun bitecek gibi gözükmüyor. Kimse daha gördüğünüz gibi şurada hiçbir şey daha gözükmedi. Daha pek bitecek gibi gözük işte t-, e, pek gelecek. Ben ne diyordum ya? Unuttum bak. Şurayı gösterirken, şurayı gösterirken. Neyse, e, bir sekize geçti. Pek çekemiyorum. Belki başka X C R N T'de de çekebiliriz. Orada daha fazla yeniyoruz. Daha orada yeniyoruz bayağı. Gökhan'la biz. Çünkü orada e, çok iyi oynayan arkadaşlarımız yok tabii. Ay, çok iyi oynayan kişiler yok. Arkadaşlar tabii iyi. Bizim arkadaşlarımız nedenini bilmediğimiz bir şekilde iyi oynuyor da. Zaten e, hep bize iyi oynayan arkadaşlar denk geliyor. Tabii birine internetten arkadaş oldum. Tabii artık öyle bir şeye karşıyım bir olaydan sonra. Nasıl pek karşı değilim ama böyle artık internet ola, internetten Minecraft serverlarından böyle arkadaş edinmeye artık pek sevmiyorum.
Nedenini bilmiyorum. Kötü çıkıyor, satıyorlar filan şimdi filan. Kötü olaylar oluyor. O yüzden ben öyle şeyler yaşamak istemiyorum. Bu arada e, bir yapmışlar. Pizmekler. Lan! Çok abanabiliyorum. Ee, çok abanabilirim, özür dilerim bu arada. Ee, böyle yani. Bizimki düştü. Hello. Headshot baby. Ha. Enseden vurdum baby. Gel buraya. <sighs> İşte. Ee, arkadaşlar bu arada e, biliyorsunuz videolarımızın, e, kanalımızın ilk videolarına bakarsanız belki iki tane Hunger, iki tane survival, survival videosu görmüş olabilirsiniz. Doğru. <clears throat> Ama onlar e, hem iğrençti sesler falan, oradan Gökhan'ın sesi yankılanıyor. Oradan Arda'nın sesi bir garip. Benim sesim çok fazla. E, o zaman on dakika falan çekebiliyorduk videoları. Şimdi öyle bir sorunumuz yok yani. Öyle bir sorunumuz yok. İşte olmadığı için e, biz bir daha bir daha bir sorunumuz olmadığı için biz bir daha başladık Survival serisine. Belki o da iptal olabilir, bilmiyorum. Gökhan falan. Gökhan'ın Hamachi ağından bağlandığımız için aslında onu server'a dönüştürebiliriz ama o da Bukkit server'ı, o da Hamachi'li. Onun ikisi de aynı şey yani. Ve birinde daha az lag oluyor ama. Nitro'da sponsor falan olsaydı da <laughs> güzel olurdu. <laughs> O kadar ee, güzel olurdu yani. Hiç böyle kapanma, çok fazla kapanma derdi olmazdı. İlla birinin bilgisayar açık olması zorunda olmazdı. Amma adam öldürdük ha. Bak hep o kızı öldürüyorum bu arada. Ona çok bir şey attım. Fokus attım nedense. O da bana geliyor. Ben ne yapayım? Gelmesin. Ben de ona şey yapmam. Kadına şiddet hayır. <laughs> Ama bu oyun. Gerçekten hayır. O Kral Bey. Nasılsınız? Gel koçum. Gitme gitme gel. Fişle suyu, fişle suyu. Aa, ne yaptın ama? Hı, arkadaşlar burada en sevmediğim şey kral olmak. Eziyor lan bunlar bizi. Bu videoyu e, iki on altı geçe çekiyorum. Ay iki ne alaka ya? <laughs> yirmi iki ikide okuyan ilk şahıs. Best. Aa şey sen kime vuruyorsun?
Böyle ölürsün. Aa! Vurma abi. Acıyor abi. Öyle der. Ha bak öldü öldü görüyorsun. Allah'ım ya ne kadar öldü, ne kadar da tatlı öldürüyorum. Allah'ım. <laughs> Gel creeper mısın sen? Değil misin? Sen kurabiye e, kurabiye şu an salladım arkadaşlar. Kurbağa diyeceğim, kurabiye dedim. Sen dal kardeş, ördek misin nesin bilmiyorum ama. Ouch, Charlie. Uuu güzel okladık. Görünmez oldu. En azından ayık ok izleri var. Öldüremez. Öldürdüm. Bak bizimki help, help yazdı ama inşallah e, bizimki değildir. Bu da olta olsa güzel olacaktı ha. Şöyle şurası şurada olta olsaydı benim ikinci slotum ol, artık olta yani, onu söyleyeyim. Oltayı o hayvanlar kaçırmışsınız hani. <laughs> O kadar yandan geliyor. Adamsınız adam. Kesin video on dört dakika olacak ya. Hem oyun bitmesine dört dakika olduğu için. Lan! Gözümün önünde kaçırdı kralı. Ha. Geç ya. Da daha yeni kurtarmıştım. Lan! <laughs> Gene ben öldürdüm. Aa öldürmemişim ya. Elim terledi. Şu an ev boş değil, kişi var. Ee, babaannem ve ablam. Ablam odayı basabilir. Babaannem daha çok basabilir ama o da daha girmediler. Ya falan mı? Ya video çekmek çok eğlenceli ya. Aman yarabbim bu nedir ya? Anlamıyorum burasılar. <laughs> Çok se çok sessiz kalmaya çalış. Bitti sandım. Çok sessiz. Oo berabere. Hani araba sıkıyorlar. Arkadaşlar bu video on dört dakika olmak zorunda mı? Birinci konu bak ya, Caps Lock kendiliğinden açılıp, açılıp durmaya başladı arkadaşlar. Ben de anlamadım. Bilmiyorum, kendiliğinden açılıp duruyor. Belki ben yanlış basıyorum ama ben yanlış basmıyorum. Günde en az bu olayı otuz kez yaşıyorum. Şaka lan, o kadar yani. <laughs> en, en fazla yirmi on kez oluyor yani bu olay. Fucking up the pussy.
<laughs> Ay o ses neydi? Ay bizden başka adam sandım. Ben iki saattir bunu koşturuyorum. Koş yavrum. Git adamları öldür. <laughs> Gülme tuttu bende bir güzel. Neyse ben yapamıyorum. Ama şu bağırışı çok iyi yapıyorum. Aaaa, yap neyse boş ver, yapamadım. <laughs> Sallayın. Aa! İki kişilik zor kesmesi zor oluyor. Sen de bir ok alırım. Ya! Sinirlendirmeyin, bir tanesini öldüreyim bari. Fucking hatta P Z'yi öldürdüm ikisini de. <laughs> İkili team de ol bakayım. Oo, kar yağıyor. Tam tam havasında. Mübarek. Şunlara bak, şunlara, karlara bak, karlara. Tam havaya girdim şu an ha. Ya, yerlerde karlı böyle kar yağmaya başladı. Ka- bu, e, bu videonun başlığı kar olacak. Kar yağıyor, seller akıyor, Arap kızı canım istiyor olacak şarkının ismi. Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım. Ee, ismi kar olacak sadece. <laughs> Ne sandınız siz? <laughs> Arkadaşlar e, görüşürüz. Abone görüşürüz. Ana mimikle konuştum öyle. Bir son sonunda e, miyav sesi çıkartacağım. Tabii bu e, ismi Meow Balls e, Fangan. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Miyav sesi.